Şimdi görüyorum bazı arkadaşlar e, fly'ı şöyle yapıyor. Şöyle yapıyor. Adam tutmuş böyle. Fly'ı ileriye doğru basıyor. Ha, bu yanlış demek değildir. Bir sürü sıkıştırma yapıyoruz. Dumbbell press yapıyoruz. Bench press yapıyoruz. O yüzden ben bunun birazcık gereksiz olduğunu düşünüyorum yaptığımız için. Benim kol açım her iki alete de yettiği için, tamam mı? <laughs> Boyum uzun olduğundan iyice esnetemiyorum. O yüzden bir adım veya iki adım ileriye geliyorum ki kolumu iyice esnetebileyim, gerginliği e, verebileyim göğsüme. Ben bir adım ileri geliyorum kollarımı iyice esnetebilmek için. E, hafif dizlerimi kırıyorum çünkü belimi ağrıtmasın. Çünkü ayakta eklem yerlerim dik olduğu zaman ister istemez ağrıyor. Dirseğimi de düz yapmıyorum kardeşim. Dirseğim de hafif kırık. Tamam mı? Dirseğim de hafif kırık. Yoksa düz yaparsam yapamam. Allah korusun omuzum da çıkabilir. Dirseklerimde ve e, bileklerimde de ağrı olabilir. Geldim. Hafif dirseklerim kırık. Getirdim, önde birleştirdim. Yarım saniye, bir saniye bekledim. Göğsümü sıktım. Açarken yavaş açıyorum. Açtım. Açabileceğim maksimum açışı yapıyorum. Burada hareketi doğru formda yapacağınız kiloda gelin. Bunu birleştireceğiniz nokta göğsünüzün orta kısmı olsun arkadaşlar, tamam mı? Göğsünüzün orta kısmında birleştirin. Yarım saniye, bir saniye durun. Göğsünüzü sıkın. Açarken yavaşça geri açın. Bastım. Göğsümü sıktım. Açtım. Şimdi aşağıya basarsanız ne olur? Alt göğsü çalıştırırsınız. Ya tabii bu demek değildir ki sadece alt göğse vuruyor arkadaşlar. Yaptığımız her hareket vücudumuzun her yerinde etkisi var, tamam mı? Bir yerde yüzde beş etkisi olur. Bir yerde yüzde doksan etkisi olur. Sonuçta her hareketi kollarımızla, omuzlarımızla, kaslarımızla, eklemlerimizle yapıyoruz. Anlatabildim mi? Şimdi biz aldığımız maksimum verimi o bölgede almaya çalışıyoruz. Bizim amacımız o.